Bir zamanlar ormanın derinliklerinde renkli tüyleriyle minik bir kuş ailesi yaşardı. Bu ailenin en küçük kuşu Cino adında bir yavru kuştu. Cino'nun en büyük hayali ilk kez uçarak dünyayı keşfetmekti. Fakat Cino diğer kuşlar gibi hemen uçamıyordu. Hep annesiyle birlikte ağaçta oturur, kardeşleriyle oyun oynar ama uçmayı bir türlü başaramazdı. Bir gün Cino'nun annesi ona şöyle dedi. "Cino, büyüdükçe uçabileceksin. Ama önce korkularını yenmelisin. Korkmadan kanatlarını açmalısın." Cino, annesinin söylediklerini düşündü. Ne de olsa uçarak ormanı görmek, yeni yerler keşfetmek harika bir şeydi. Ama bir korkusu vardı. Yükseklik. Ya düşersem diye düşünüyordu. Bir sabah diğer kuşlar sabah çiğlerini yerken Cino'nun kardeşi Kiki birden uçmaya başladı. Cino çok heyecanlandı ama bir yandan da korktu. Kiki havada neşeyle çırpındı ve Cino'ya seslendi. "Gel Cino, hadi, uçmak çok eğlenceli." Cino biraz daha düşündü. Kardeşinin cesaretinden ilham alarak uçmaya karar verdi. Önce biraz tereddüt etti ama sonra büyük bir cesaretle kanatlarını açtı ve uçmaya başladı. Yavaşça yukarıya doğru yükseldi. İlk başta biraz titredi ama sonra kanatlarının gücünü hissetti ve çok mutlu oldu. Cino, ormanın üzerinde süzülürken tüm hayvanları gördü. Aşağıda kuşlar, tavşanlar, kirpiler ve hatta bir kocaman fil vardı. Bu kadar yüksekten her şey çok güzel görünüyor diye düşündü. Bir süre sonra Cino'nun annesi yanına geldi ve ona gururla bakarak dedi. "Gördün mü? Korkularını yendin ve başarıyla uçmaya başladın." Cino, annesinin sözlerinden çok mutlu oldu. O günden sonra her sabah yeni yerler keşfetmek için uçtu. Ve en güzel şey artık hiç korkmadan uçarak doğayı izlemekti.